Yine bu kız nerede diye merak ediyorsunuz biliyorum. Böyle de görünce şaşkınsınız. Onu da biliyorum. Bir hanımefendiyle inşaatın önündeyim. Kadının yapamayacağı hiçbir şey yok diye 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 dilimde tüy bitti. Baksanıza ben de bir inşaatın önünde, iş güvenliği önemli, böyle bir güzel giyindik. Hatice ablam da inşaatta iş yapan, girişimci, mücadeleci, elinden her iş gelen Kahramanmaraşlı kahraman bir kadın.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız tatlım, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Matmazel baksanıza, inşaat işi de yapsa matmazel vallahi. Dön şöyle tatlım, dön, dön aşkım, dön, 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 ben de döneyim. Oy, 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 baksanıza.
Oh, çok güzel.
Baretim var ama süsümden asla ödün vermem. O da öyle ben gibi giyinmiş. Nasılsın Hatice ablacığım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz Kahramanmaraş'ımıza.
Ben de <laughs> hoş bulduk. <laughs> Hoş bulduk, teşekkür ederim. Hatice abla sen ne iş yapıyorsun bize anlat, kurban oldum.
Ben ne iş yapmadım ki? Yıllardır sürekli mücadele mücadele. 1965 Kahramanmaraş doğumluyum. Emekçi bir ailenin çocuğuyum.
Maşallah.
Annem sürekli çalışan bir insandı. Bize çalışmayı aşıladı. Biz de evlendikten sonra baktık durumları iyiye gitmiyor. Çalışmak gerekiyor diye düşünerekten çocukların inşaatla uğraşıyorlardı. Sürekli sorun yaşıyorlardı iskele kiralamada. Ben de dedim ki ben size iskele alacağım dedim.
Hatice abla şu anda ne iş yapıyorsun?
Şu anda Maraş'ta meşhur iskeleci Hatice ablayım.
İskeleci mi?
Evet.
<laughs>
Platform iskele kiraya veriyorum. Benim oğlum sürekli almak istiyordu platform iskele ama gücü yetmiyordu. Ben de KOSGEB belgem vardı.
Ha o da var maşallah.
Evet, KOSGEB belgemi kullanaraktan iskele satın aldım. Ve bir iskelem iki oldu, iki iskelem üç oldu. Şu an 3 tane iskelem var, platform iskele. Kiraya veriyorum, çalışıyoruz. Eskiden yalıtım da yapıyorduk ama şu an sadece kiraya vermekle meşgulüm. Maraş'ta iskeleci Hatice abla diye hep beni ararlar. İnşaat işine başlayalı ben 10 yıl falan oldu. Bir de ben okuma azmim çok yüksekti. İlkokuldan sonra okutulmadığım için arkasında da evlilik, çocuklar derken bir de baktım ki yaş geçiyor, okumam lazım. Çünkü akdim var. Ondan sonra ben kızımla beraber ortaokul sınavlarına girdim, kazandım.
Evliyken mi?
Evliyken, çocuklarım varken.
Oo. Bravo, örnek olsun.
Evet.
Bak Hatice abla, okuldan kaçan bir sürü öğrenci var.
Evet.
Sonradan pişman olunuyor değil mi?
Çok pişman olunuyor.
O yılları iyi değerlendirin çocuklar.
Ama ben kendim azmimle okumak istiyordum ama ailem müsaade etmediği için okuyamadım.
Gerçekten eğitim önemli. Ya şimdi eskiden şartlar başka olabilir.
O yaşlarda evet.
Hani onlara ben bir şey diyemem.
Evet.
Ama sonradan okumuş olman gerçekten çok önemli.
Tabii ilkokul mezunuyken öğretmenlikten emekli oldum ben.
Vay maşallah, ciddi misin?
Evet, evet. Ortaokulu bitirdim, dışarıdan liseyi bitirdim. Daha sonrasında Halk Eğitim Müdürlüğü'nde hizmet vermeye başladım.
Aa,
Dışarıdan sınavlara girip kazandım ve okudum.
bravo. Peki abi ne diyor bu işlere?
O kendisi öğretmen olduğu için okumamda herhangi bir sakınca görmedi. Halk Eğitim Müdürlüğü'nde çalışmaya başladım. İnsanların hayatlarına dokunuyordum. Onlara işte kuaförlük mesleğini öğretiyordum.
Sen kuaför müsün?
Evet, Kahramanmaraş'ta şu an benim
Kadında yok yok.
15-20 tane iş yeri var açılmış olan.
Sen kuaförlüğü nerede öğrendin abla?
Onu da anlatayım. 3 çocuktan sonra geçinemiyorduk. Bir kuaför dükkanı satlıktı. Bileziklerimi bozdurdum. O kuaför dükkanı satın aldım. Herkes karşı çıktı. Bilmediğim meslek, batacaksın, yapma, etme. Ben dedim ki yapacağım. Usta tuttum. Bir sene ustayı seyrettim. Ondan sonra ben işe atıldım. En güzel kuaförlerden biri oldum. Halk eğitime geçtim. Halk eğitime geçince de benim yerim burası. Yetişkin insanları yetiştirmek dedim. Bir öğrencim vardı. İsmi Dudu, kulağı çinlesin. Bir gün Halk Eğitim Müdürlüğü'nde geldi sınıfa. Hemen geldi elime sarıldı. Hocam verin elinizi öpeyim dedi. Hayırdır dedim, ne oldu, rüyanda mı gördün? Yok hocam dedi, ben dedi dün yaptığım bir işle dedi, aldığım kazandığım parayla çocuklarımın okul kitaplarını aldım dedi. Onun için size minnettarım dedi.
Ha.
Benim gözlerim doldu. Gerçekten insanların hayatına iyi yönde dokunmak çok güzel bir duygu.
Ya ne güzel.
Evet.
İnşaatı da öğrendin mi kız?
Öğrendim tabii. Platform iskeleleri ben kuruyordum. Yani tabii iskelenin başına çıkarım.
Sen mi? Oo, şu değil mi bak bu iskeleler?
Tabii işçilerimle beraber çıkarım, iskele kurarım. Şehir dışına iskele götürürüm, orada kurarım, işçileri götürür.
Sen nasıl kuracaksın bunları aşkım? Çok baksana hep demir.
İşçilerle beraber çalışıyoruz. İşçiler işte getiriyorlar. Ben kontrollerini yapıyorum. Nasıl yapılmış, dizaynı nasıl, çalışma sistemi nasıl, bunları kontrol ediyorum. Bazen işte o aksaklıklar oluyor. Bir keresinde Elazığ'da iskele götürmüştüm. Geç saatlerde yükleyip getirecektik. İşte kamyonumuz çamura saplandı.
Aa.
Gece saat 2'ye 3'e kadar çıkartamadık. Orada soğukta, karda bekledik. Öyle şeyler oluyor yani. İşin cilvesi bunlarda. Ama bu iskeleler güvenlikli, çevresi korumalı olduğundan evin balkonunda gibisin.
Hatice abla ya.
Yani istediğin şekilde hareket edebiliyorsun, istediğin şekilde inşaatta çalışabiliyorsun.
Ama neticede dışarıdasın Hatice abla yani, şimdi baksana insan onun tepesine çıksak bir korkar yani.
Evet.
Sende de mi amma cesaret varmış ha.
İlk çıktığımda iskeleye bir heyecan oldu. 2, 3, 4 kat çıkınca böyle bir titreme falan oldu.
Aa.
Ondan sonra ama ikinci de üçüncü de ondan sonra bağışıklık yaptım. Alıştım artık. İskeleye çıkmasam duramıyorum. <laughs> Evet.
<laughs> Evde amca diyor mu? Ya canım sıkıldı, ben bir iskeleye çıkıp geleyim. Canım iskeleye çıkmak istiyor.
Aynen öyle oluyor.
Diyor mu abla?
<laughs> Aynen, aynen. Bir iskelelere dolanım da gelim. Gidin bir çıkayım bakayım.
<laughs> Sana demiyor mu hanım? Tamam her işi anladık, kuaför oldun.
Beni yetiştiren de o zaten. Eskiden o kurup söküyordu iskeleleri. Oğlum inşaat yapıyordu, dış yalıtım. Kendisi bu inşaat işiyle uğraşırken iskele problemi yaşıyordu.
Hı hı.
Yani kiralamada falan problem yaşıyordu. İskele almak istiyorum dedi. Ben de alalım dedim. Ben iki iskele işi, iş bölümü var. İskele arıza yaptığında, bakıma ihtiyacı olduğunda küçük oğlan geliyor mesela.
Ha, onun işi de o.
Onların işleri çizim yapıyor. İşte onların da o ayrı ayrı işleri var.
Siz ailece inşaatçısınız o zaman.
Yani şu an inşaatla uğraşıyoruz.
Ya işiniz gücünüz inşaat yani.
Aynen.
Peki bu inşaatta çok para var diyorlar Hatice abla. Gerçekten para var mı?
Gerçekten para vardı ama şu an biraz alacaklar alınamıyor. İşte ödemeler yapılamıyor. Biraz sıkıntılar oluyor.
Yok yok, iyi iyi, sen iyisin aşkım. Bak yılan derisi montlar filan.
Çok şükür.
Senin maşallahın var aşkım.
Çok şükür, çok şükür. Ama ben çok iyi hatırlıyorum geçmişte çalışmazken bakkala çocuğu gönderdiğimiz zaman bir ekmek alsın diye bakkal git vermiyorum dediği günlerimiz var mesela.
İyisin. Ya. Ya çok şükür.
Ama şimdi öyle mi? Çok şükür. Zor bir iş yani iskele işi. İşçi getirilecek, götürülecek. Bizim bir tane arabamız var. Arabaya biniyordum, gidiyordum, işçileri topluyordum, alıp getiriyordum inşaata.
Ha.
Çalıştırıyordum, tekrar bindirip götürüyordum, evlerine dağıtıyordum.
Aa.
O da işte rahatsız olunca bana dedi ki artık bundan sonra senden başka kimse yok, sen yapacaksın bu işi. O şekilde yaptık.
Sana güvenmiş ama.
Evet.
Peki Hatice abla, iskeleyi aldıktan sonra hangi işleri öğrendin inşaatta?
Şimdi ilk zamanlarda iskeleleri kuran kişiler vardı. O kişiler geliyordu, kuruyorlardı. Biz onlara belli bir miktar ücret ödüyorduk.
Hı hı.
Bir, iki, bazen o ustaların başka işleri oluyor. Başka yerlere gidiyorlar. Senin işin aksıyor bir hafta, 10 gün.
Günlük yevmiyeli çalışıyor.
Tabii. Aksadığı zaman bu sefer müteahhitlerle sıkıntı yaşıyorsun. Biz bu işi yapabilir miyiz? Yapabiliriz dedik ve başladık. Yaptık da çok şükür.
Bu iskeleci başka abiler yok mu Maraş'ta?
Var.
Hepsi sana gıcık oluyordur kız.
Yok, çok severler beni. Ben yapım gereği yumuşak huylu bir insanım.
Ya.
Ondan dolayı mesela bir iskeleci bir iskeleciden bir malzeme istediğinde normalde vermezler.
Hı.
Ama ben telefon açıp rica ettiğimde kim olursa olsun bana verirler.
Ya ne güzel.
Severler, desteklerler beni yani.
Ay ben Kahramanmaraş'ta bunu hissettim ama. Hani bu insanların size tepkisi ne oldu ya? Doğru.
Kardeşlerimden tepki aldım. Çok tepki aldım. Ya ne işin var?
Ya.
İnşaatta ne işin var? İşte düşüp bir yerini kıracaksın. Sen niye inşaata gidiyorsun işte. Şimdi başardığımı görünce onlar da çok mutlular.
Ne güzel.
Seviniyorlar yani görünce. Mesela Antalya'ya iskele gönderiyorum, peşinden gidiyorum.
Niye? Gitme.
Gidip orada kurdurup geliyorum.
Tatile gidiyorsun ha?
<laughs> Yok, keşke.
<laughs> Arkasında. <laughs>
<laughs> Eskiden inşaat yapıyorduk beraber yani. Şu an sadece iskele kiraya veriyorum.
Oo.
Maraş'ta yani nereden baksan 15-20 binanın dış yalıtımını yapmışımdır.
<laughs> Kim kim yaptınız peki?
Ben, çocuklarım çalışıyoruz çok şükür.
Ha? Aa, ya hayatta hiçbir şey için geç değil abla ya.
Tabii ki değil. Tabii ki hala hayallerim var.
Ya ne var?
Tabii bak mesela Bir gül serası yapmak istiyorum.
Ay. Canım. Hı hı.
Güller, gül fideleri yetiştirmek istiyorum. Ama bu hayalimi gerçekleştiremedim. Hala hayal. İnşallah olur.
Ya sende bu azim varken Hatice abla var ya, of diyorum, sen füze bile kaldırırsın ya.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Vallahi tebrik ederim. Hatice abla gerçekten çok yakışır. Şu beton yığınların içinden şöyle bir gül bahçelerine gitsen ne.
Evet, tamamen emekli olunca o şekilde değerlendirmek istiyorum. Bu işi yapmak isteyenlerin mutlaka yapmasını isterim. Çünkü neden dersen verimli bir iş. Kadınlar özellikle, ben kadınların aktif çalışkan olmasını, aileler için bir şeyler başarmasını çok isteyen bir insanım.
Aynen, aynen öyle.
Kadınız, her şeyi başarabiliriz. Bunu unutmayalım ve kafamızda tasarladığımız bir iş varsa bunun peşini bırakmadan iskele işi yapmak isteyen arkadaşlar varsa gelsin buyursun, her türlü destek var benden.
Aynen.
Mutlaka destekleyeceğim.
Parası güzel, işi zor ama Hatice abla öğretir, işin başında durur, destek olur.
Evet.
Yani böyle çıksan bir iskele kurar mısın?
En az 2-3 kişi çalışanlar olması lazım. Çünkü o iskeleler parçaları çok ağır metaller. Onları birbirinin üstüne koyup vidalanması gerekiyor. Onun için bir bayanın gücü yetmiyor ama mutlaka işçi çalıştırıyoruz.
Hı.
İşçiler üst üste koyuyor, biz oradan makinayı anahtarlarla sıkıyoruz.
Sen onu yapabilirsin yani.
Tabii güzel bir duygu var ya, insan kuş bakışı 50 metreden düşünsene şehri seyretmek.
Allah. Çok havalı Hatice ablacığım.
Çok güzel. Benim semaverim var her iskelenin üstünde. Semaverde çayımızı demleriz, işçilerle çalışırken çayımızı içeriz. Çaysız olmaz.
İskelede ha?
Evet.
Oh, havadar havadar.
Elektrik aksanı var.
Püfür püfür, oh ne güzel vallahi.
<laughs> Farklı iskeleler vardı. Eskiden bizim örümcek iskelelerimiz vardı. 5 katlı bir binanın yüzüne en az 3 günde kurarlardı. Aralara tahtalar koyarlardı. 2 metre yeri yapıp bir üstteki tahtayı öbürüne taşırlardı. Çok zor bir işti yani. Kaza çok oluyordu, düşme olayları çok oluyordu. Çünkü üstünde hareket edebilme, iş gücü azalıyordu. Bunlar platform iskele. Tahta kayabiliyordu. İnsan 1 metre 2 metre yeri yaptığı zaman diğer bir tahtaya geçmek zorunda kalıyordu. Ama bunlar çok orijinal, çok güzel yani. Hem iş gücü artıyor. İnsan 5 kişi çalışıyor üzerinde, çıkıp mesela yapıverip iniyor. Ama diğeri öyle olmuyordu.
Ya iyi güzel hoş da Hatice abla, senin bu iskeleleri çalan oldu mu hiç ya?
İskelelerimizi çalmadılar da şimdi son zamanlarda çok aşırı derecede mesela biz bu iskeleyi kuruyoruz. Yerde artık malzemelerimiz kalıyor. İskele parçaları kalıyor. Vidaları götürüyorlar, kolları götürüyorlar yani.
Anlamadım. Ha. Buradan seslen, götürmesinler.
Evet, götürmeyin lütfen iskele parçalarını.
Gelin isteyin, Hatice abla verir zaten. <laughs> Onun gönlü zengin ya, verir.
Evet.
Peki bu iskele kaç kat çıkıyor?
Bakın şu an yerde iskele. Bu iskelenin üstüne çıktığın zaman yukarı en son kata kadar çıkabilirsin. 55 metreye çıktı, 40 kat, 50 kat, yani sınır yok. Yukarı doğru istediğin kadar çıkabilir.
Kız bu İstanbul'da gökdelenler yapılıyor ya, böyle bakamıyorsun.
Evet.
Oralara kadar çıkar mı?
Çıkıyor, çıkıyor, çıkar. 50 katlı binalara verenler var. Çıkıyor.
Bu iskeleye nasıl çıkılıyor?
Merdivenleri var. Merdivenle çıkıyorsun. Kapısını kapatmazsan çalışmaz. Önce kapısını kapatman gerekiyor.
Ya.
Tabii otomatik sistemli.
Kapıyı kapattıktan sonra orada aşağı yukarı butonları var. Basıyorsun yukarı çıkıyor, aşağı butona basıyorsun aşağı iniyor. Elektrikle çalışan bir iskele.
Şimdi bu iskele hep dışarıda ya. Bunun yazı var, kışı var. Hani yağmurda, çamurda göçmüyor mu? Ya da güneşte hani bir olaylar olmuyor mu?
Bizim bu iskeleler güvenlikli iskele. Paraşüt sistemi olduğu için herhangi bir arıza teşkil ettiğinde otomatikmen içindeki beyin duruyor. İskelenin göçmemesini sağlıyor. Yağmur yağdığı zamanlarda da çalıştığımız çok oldu. Hatta çok üşüyüp içerideki işçi pantolonlarının eskilerinden yakıp da elimizi ısıtıp ısıtıp çalıştıklarımız oldu. Güneşte de çok çalıştık.
Ay.
Hatta bir keresinde işçimiz kaçmıştı. Benim kızım da yaz tatilindeydi. <laughs> Çağırdım, gel kızım dedim, işçi kaçtı dedim. O da geldi. Akşama kadar güneşin altında çalıştık. Çocuğun kolları hep ameliyatı olmuştu.
Rüzgardan insanın kafasındaki her şey uçar ya.
Tabii çok aşırı şiddetli rüzgarlarda zaten çalışmıyorlar. Bir sonraki güne erteliyorlar işi. Bu hem kolay hem işçi için rahat. Bir de tehlikesi çok az.
Hatice abla, inşaatlarda en önemli şey can güvenliği.
Evet.
Çünkü tehlikeli bir iş, yüksek katlara kadar çalışılıyor, yoruluyorlar, dikkatsizleşebiliyorlar.
İşçilerin canını düşünüyorsun.
Doğru.
Baret koyuyorsun, askı koyuyorsun, ip asıyorsun ama maalesef bizim insanlarımız çok duyarsız. Bana bir şey olmaz diyorlar. Ben mesela çok kavga ettiğim işçilerim oldu baret takmıyorlar diye. Baretler orada top oynuyorlar sanki, dolaşır ama başına takmazlar. Seni gördüğü zaman hemen alır takar, sonrasında takmaz. Bu çok önemli bir şey aslında. Sen bu bareti takmak zorundasın, gömleği giymek zorundasın diye. Bunların mutlaka giymeleri lazım ama maalesef biraz zor.
İnşaatta çalışan abilerim, lütfen iş güvenliğine, can güvenliğine dikkat edin canlarım. Baretiniz olmadan, askılarınız, ipiniz, kullanmanız gereken ne varsa kullanmadan lütfen işin başına geçmeyin. O da sizin boynunuzun borcu olsun.
Evet. Hayatım boyunca hep çalışmak istedim. İnsan niye doğar? İnsan niye yaşar? Herkes bunu farklı yönlere çekebilir ama benim nebzimde, ya benim kendi düşüncemde insan insanların hayatlarını kolaylaştırmak için vardır.
Doğru.
İnsan nasıl mutlu olur? Çalışır, gelir evinde bir uyku çeker, çok mutlu olur.
Doğru.
Ben buna katılıyorum. İnşallah bütün insanlar çalışkan, azimli ve mutlu olurlar.
Kadın erkek demeden, genç yaşlı demeden, gücün neye yetiyorsa çalış.
Evet. Evet. Aynen.
Kendi paranı kendin kazan, kimseye minnet etme.
Evet.
Değil mi Hatice abla?
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim.
Alkışlıyorum sizi.
Ay canım, teşekkürler. Ben de seni alkışlıyorum. Bir hanım olarak bravo.
Evet, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yani okul okuman, bir sürü işe atılman, başarsan da başarmasan da bir girişimde bulunman, mücadele etmen, hayata karşı dik duruşunu alkışlıyorum.
Sağ olun. Aynen, aynen, evet. Teşekkür ederim.
Gerçekten her insanın hayata karşı bir duruşu olmalı.
Çok sağ olun.
Tebrikler.
Çok teşekkür ederim.
Canım.
Benim küçükken çok hayallerim var. Senin ne hayallerin vardı?
Benim de hayallerim vardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.